Tutkunları sayfasından herkese merhabalar. Bugün Adana'dan Samsun'a geldik. Samsun'a gelmişken e, Celal Delek ustamızı ziyaret edelim. Yapmış olduğu efsane çift silindir mezini de inceleyelim dedik. İçeri doğru girelim şöyle. Celal ustam selamünaleyküm.
Ve aleykümselam, hoş geldin tekrardan kardeşim.
Nasılsın abi?
Hamdolsun, sen nasılsın?
Vallahi iyilik, geldik buralara dedik, buraya Allah razı olsun, teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Buralara gelmişken sen de dedik ziyaret edelim.
Çok sağ olasın kardeşim.
Kenan kardeşim de sağ olsun aracı oldu bize. Nasılsın, nasıl gidiyor?
Hamdolsun kardeşim, gördüğün gibi uğraşıyoruz.
Makineyle uğraşıyorsun.
Evet, Ersin kardeşimiz de burada. Bu akşam teslim edeceğiz. Son ayarlar, ince ayarlar.
Allah güç kuvvet versin.
Allah razı olsun kardeşim.
Aşamalar nasıldı ustam? Nasıl geçti süreç?
Zorlu bir sanayi aşaması.
Evet.
Aşırı zorlu, aşırı yorucu, usandırıcı bir sanayi aşaması.
Tabii haklısın.
Ondan sonra ince detaylar, ayarlar, işte sağlamlık açısından ne kadar daha sağlam yapabiliriz?
Evet.
Blokların birbirine bağlantıları, şanzıman aktarma işlemi. Yorucu işler.
Yorucu işler.
Velhasıl kelam çok yorucu işler.
Çok yorucu işler. Haklısın ustam. Elinize emeğinize sağlık.
Allah razı olsun kardeşim.
Cihazımız güzel olmuş maşallah. Allah kazadan beladan saklasın.
Allah razı olsun kardeşim.
Emeğinize sağlık.
Çok sağ olasın kardeşim.
Ersin kardeşimize de kazasız belasız binmeyi nasip eder inşallah Allah.
Allah razı olsun. Daha iyileri nasip olsun inşallah isteyen herkese.
Allah razı olsun. Ufak bir start verelim mi ustam?
Karbüratör takılı değil. Ayarlarla uğraşıyoruz.
Karbüratör takılı değil. Ayarla uğraşıyoruz.
Start, start videosunu da ekstra eklersiniz.
Ekstra ekleriz, olur.
Aynen öyle.
Teşekkür ediyoruz. Tekrardan bir bakalım şöyle, videoyu gösterelim motoru. Rengi olarak çok güzel olmuş. Maşallah. Celal ustam gerekeni yapmış.
Allah razı olsun kardeşim. Bizim boyacımız falan yok. Kendin pişir, kendin ye.
Elinize sağlık ustam.
Allah razı olsun kardeşim.
Şöyle yakından bakalım.
Celal ustamın eline emeğine sağlık. Herkese hayırlı günler dileriz. Görüşmek üzere. Ustam var mı söylemek istediğin bir şey?
Tüm motor seven camiasına buradan selamlar olsun. Herkesin işi gücü rast gelsin kardeşim.
Teşekkür ediyoruz ustam. Ersin kardeşim, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Sen de öncelikle hoş geldin.
Allah razı olsun.
Ondan sonra sen Cihan abi, Kenan, onların adına da geldin herhalde.
Evet.
Onlar da hoş geldi.
Allah razı olsun.
Sefa getirdi. Benden de bütün M E Z tutkunları ve Cihan Usta'nın ekibine selamlar buradan. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Herkeslere çok çok selam kardeşim. Sağ olasın.
Baş üstüne ustam, sağ olasın.